Merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim ve bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız. Tabii ki Survival oynayacağız. Ve serimizi başlatmış olacağız. Kanalımızın ilk videosu oluyor herhalde. Sitede ne yazıyorum? <laughs> İbrahim yazıyorum direkt. Ve Create New World. Yes. Hızlı bir şekilde oyuna başlatıyoruz. Kanalımızın ilk videosu mu oluyor bilmiyorum. Bu <laughs> videoyu 25 Mayıs'ta çektim ben ama kanalıma ne zaman koyarım ben de bilmiyorum. Fakat büyük ihtimal ilk videomuz. Yani belki başta bir tane vlog olabilir. Direkt kanala vlogla başlamış olabilirim ya da başlamamış olabilirim, bilmiyorum. Her neyse, böyle bir yerde doğduk. Umarım iyi olur diyorum. Bu arada bakıyorum, ben de yüklü değilmiş. Püh. Optifine yüklü sanıyordum, değilmiş. Her neyse, her zamanki gibi Minecraft'ta ağaç yumruklayarak başlıyoruz. O da lag yapıyor her zamanki gibi. Niye böyle lag yapıyor derseniz onu hemen açıklıyorum. Umarım düzelir. Düzelmezse kapatmak zorunda kalacağım çünkü. Evet. Çünkü arkada şey açık. Movie Maker'dan <laughs> dosya dönüştürüyorum. Başka bir videoyu. Aynı zamanda Steam'den bir indirme var. Aynı zamanda işte Skype olsun, diğer Daemon Tools'tur ve benzeri uygulamalar açık. Aynı zamanda Photoshop, yani format atmıştım. Photoshop'u falan geri yüklüyordum. <laughs> O var. Ve aynı zamanda internette işte sekmeler mekmeler açık. Bir de tabii Fraps'tan çekince, Minecraft'ta Far'da oynayınca böyle kasmalar olabiliyor. Umarım olmaz. Olursa kapatacağız. Yapacak bir şey yok. Yani oyunu kapatacağım. Diğerlerinin çünkü acelesi var. Ama videonun şimdilik acelesi yok. Evet, bayağı bir yumruklayarak ağaçlarımızı başladık. Ama biraz daha yumruklayalım. İlk amacımız ilk gece geçirmek tabii ki de. Bu arada şey sesleri duyuyorum. Enderman sesi duydum en sondan. Bu arada oyun sesi çok mu açık, az mı açık bilmiyorum. Ay, video ne alaka? Şunu bir %15 falan yapalım. Fakat ben duyabileyim diye karıştırıcıdan biraz arttırayım. Evet ve evet, iyi gibi. Bilmem ki iyi mi? Ben duyuyorum. Umarım size de yeterince geliyordur. Biraz arttırsam mı ki sesi? Yeter ya. İnşallah düzgündür. Ne diyeyim. Ve hemen bunları tabii ki tahtaya çeviriyorum. Ve çalışma masası yapıyorum. Ve çıplık yapıyorum. Şundan yapayım. Onu çok buluruz da şunu belki dekoratif amaçlı kullanmak için bırakıyorum. Ve kazmamı yapıyorum. Neden? Çünkü şurada taş gördüm. Hemen birazcık toplayacağım. Niye? Çünkü taş bize lazım. Çünkü taş itemleri yapacağız. Yani tahta itemleri biz nereye kadar götürebilir? Kim tutar bizi? Hemen taş itemlerimizi yapacağız. Biraz da fırın mırın için topluyorum. İlk gece evimizde, daha doğrusu büyük ihtimal mağaramızda olur. Yani bilmiyorum yani ilk gece, ilk gün bulduklarımıza göre Büyük ihtimal bir mağara yaparım ama yani mağarada kalacağız büyük ihtimal ama belli olmaz yine de, ne bileyim. Evet, bu şekilde başladık işte. Taş toplamaya devam ediyoruz. Bayağı da topladık. Buraya da bayağı bir güzel oyduk böyle. Umarım koyun bulabiliriz ilk gece. Yani çok iyi bir başlangıç olur öyle olursa. <laughs> Yoksa çok da iğrenç bir başlangıç olmuş olur diyorum ve biraz daha çıpık yapıyorum. Oha, ne yaptım lan ben? Ha, çıpık yapıyorum. Ve bir adet taş kazma, bir adet taş balta ve bir adet taş kürek. <laughs> Ay koyamadım ya, oyunda lag var, kusura bakmayın. Ve bir adet stick. <laughs> Stick ne alaka? Kandırdım ha. Sword tabii ki de. Ay üf. Ay tüm tuşlar birbirine karıştı. Ay heyecan yaptım. <laughs> Evet, şu şekilde dizelim. Elimizin altında dursun. Taş ve tahta taş ne alaka? Sen ne alaka lan? Taş dur şurada. Ha. Evet ve tabii ki crafting table'ımızı yanımıza alıyoruz. Evet. Minecraft bu kez vermedi bana benchmarking başarısını. Bu kez sıfırlanmamış çok ilginç bir şekilde. Karşıda neler oluyor öyle? En azından bir MC Patcher ve de şart Optifine. Onu da bir dahaki bölümde kurmuş olurum. Onsuz oynayamam yani. Evet, böyle fantastik mekan buldum. Şöyle bir kafa uzatmadan biliyorsunuz benim heyecanlı oynayış tarzımı. Önceden takip edenler varsa biliyordur. Yani sadece kömür istiyorum ama yok gibi. O yüzden çıkıyorum. Karanlık çünkü siz göremiyorsunuz. Lan ne oldu ha? Ay feci lag var, kapatsam mı ki? Yani niye çekeceğim diye inat ediyorsam şu an şu lagla. Çılgınlık işte böyle bir şey. Video çekme aşkı. Lan. Lan Enderman var ya, gelirse var ya ağzımıza sıçar resmen. Şunu hayvanları da keselim. Et ihtiyacımız gelmek için ki kömür gördüm karşıda. Güzel. İlk gün kömür bulmak bayağı güzel bir durum. Yani bulmasak da tahtadan elde edilir belki odun kömürü ama. Lan lan lan. Tabi bulmak güzel bir durum. Şu çimde savaşmak kadar nefret ettiğim bir şey yok. Yani çok kılıcınızı yanlışlıkla çime vurma olasılığınız, yani çok vuruyorsunuz. <laughs> İtiraf edin. O da ne yapıyor? Tabii ki kılıcı acayip bir zarar veriyor. Öyle böyle değil. Ve evet, gördüğünüz gibi squidler, selam veriyoruz. Ve kömürlere geri dönüyoruz. Aa dur, şey gördüm. Bir tane söylemiş. Aa demir. Vay be. Demir bulduk. Güzel. Hemen kazalım. Ne arıyorsa bunlar burada. Tabii olabiliyor. Bazen dağın tepesinde bile çıkabiliyor demir yani. Bu oyunda ne olacağı belli değil. Lan elmas bile çıkıyordur belki. Ben hiç karşılaşmadım ama. Bir git. Allah Allah. Squid'sin diyoruz. Seni seviyoruz diyoruz. Seni bize yaptığına bak. Bak. Allah.
Hadi biraz da tohum çıkaralım giderken bari. Biraz beyniniz de şişsin şöyle. Şıkır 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 şıkır. Bir tane bile seed çıkmaz mı? Ve çıktı, güzel. Şurada kömür görmüştüm. Onları da alalım. Bayağı varmış. Güzel başladık. Bu arada tabii söylemeyi unuttum. Soertex Fanver Texture Pack'ini kullanıyorum. Normal oyunu görüntüsü tabii ki bu değil. Yani biliyorsunuz zaten. <laughs> Yani güzel bir texture pack. Videonun altında linki paylaşılmış olur diye düşünüyorum. Olmamışsa bile yani internette rahatça bulabilirsiniz. Soertex Fanver. Bayağı güzel. HD kalitede. Süper. Muhteşem. <laughs> Bir texture pack. Bence en güzel texture pack yani budur. Özellikle şu madenler konusunda bana çok yardımcı oluyor. Ha mesela her texture pack'in güzel bir yanı var. O da kabul etmek lazım. Mesela bunun madenlerini çok seviyorum. Böyle büyük büyük göze batar şekilde ve güzel olmasından dolayı. Görüntü güzel. Çimler filan çok güzel. Ama mesela işte LB Photorealism var. Onun işte suyu filan güzel oluyor. Ya da ne bileyim Minecraft var. Faithful var. Bunlar da çok güzel texture pack'ler. Aslında oturup editlemek lazım hepsinden beğendiklerini. İşte birinin tahtası güzel, birinin yaprağı güzel, birinin kömürü güzel, birinin işte elması güzel, birinin bilmem nesi güzel. Yani güzel. Ben abi texture pack bence aralarından yani editlemeden kullanılacak en ideal texture pack bence tabii ki de Soertex Fanver. Bence diyorum, tabii ki de diyorum. Artık Türkçeden ne kadar yoksun olduğumu siz anlamışsınızdır. Evet. Şurada karlı bir bölge var. Oraya gitmeye gerek duymuyorum. Ne yapacaksam orada. Karşıda gördüğünüz gibi ilginç Minecraft lag'ından görüntülerle karşı karşıyasınız. Evet, kurt buldum ama tabii kemiğim olmadığı için bir alta yaramıyor. Uzaklaşalım, bu tarafa doğru gitmeyelim. Kara doğru değil de şu taraflara doğru gidelim. Nereye yerleşeceğimizi düşünelim. Açıkçası buraya yerleşmek istemiyorum. Sırf şu yerdeki otlardan dolayı. Bilmiyorum yani ama olabilir. Yani bir tarafımı ormana, bir tarafımı böyle bir düzlüğe vermek de istemiyor değilim açıkçası. İleriki bölümlerde yapılar yapacağımı düşünerekten geniş bir alan istiyorum. Bu arada dur, Ravin'e bakacaktım. Gitme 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 gitme. Terk edilmiş maden avlıyorum ben de <laughs> böyle şu an. Minecraft'ın müthiş laglarından. Aha koyun. Müthiş laglarından yararlanarak. Aha biraz daha koyun. Lan aha hı? Ne oluyor lan? Her taraf koyun. Vay be. Koyunlara ölüm. Bunlar bana az zorluk çıkarmıyorlar ha ilk gece. Bazen bulmakta çok zorlanıyorsunuz yani. Geber lan. Dingil. Hepsini öldürsem diye <laughs> düşünüyorum şu an. Kaç tane olmuş? 6 olsun. 2 yataklık olsun. Ne bileyim. Çift kişilik yatak yaparım belki. <laughs> Gel lan sen de siyahsın madem, geber. Evet. Gidelim. Yolda giderken sit çıkaralım. Boş durmayalım filan. <laughs> Zıplaya hoplaya zıplaya acıka acıka gidelim. Acıkmışız feci bir şekilde. Burada bir ravin mi var? Çok güzel. Shift'e basarak bilmeyenler için söylüyorum. Şu şekilde Yani düşmüyorsunuz shift'e bastınız mı? Güzel bir mekan. Demirlerimiz olacak bol bol. Yani ravin bulmak güzel bir durum. Lavlı mavlı bir ravin olsa daha güzel olurdu belki ama. Ki orada lav da varmış. Kaç şu an orası yaklaşık olarak bir şöyle bakayım. Bir 30 birim var herhalde bu yüksekliği. Yok, 30'dan fazla lan. Düşsem ölürüm. 26 binden düşünce öldüğümüze göre şöyle düşünürsek 5 oldu. Yaklaşık bir 30 birim var. O zaman iyi yani, bayağı iyi. Ne diyeyim. Yani burada kendi kafamdan hesaplar yapıyorum. Şurada gidiyor filan. Evet, burası güzel olabilir maden açısından. Şurada belki girişi vardır oranın. Aa, böyle bir yere yerleşmeyi de dediğim gibi düşünmüyorum. Aa, burayı unutmayalım. Gelirik. 450, 140 filan. Bu arada ben hemen şu şekilde bir fırın yapmak istiyorum. Bu arada 1.5'in yeniliği biliyorsunuzdur. Şöyle sürükleyerek rahatça koyabiliyorsunuz. Çok fantastik bir durum. Hemen etleri pişirip yiyeceğim. Öyle bir takıntım var. Pişirmeden et yemiyorum yani. Yiyebilirsiniz ama ben pişirmeden yemiyorum. Takıntı bu ya. Yemiyorum işte. Allah Allah. Ne yapayım, biraz ağaç kırayım tabii, boş durmayayım. Kıralım. Elimizde taş baltamız. Göz gibi kılıcımızın canının yarısı gitmiş bile yani. Çok kötü bir durum. Evet. Evet. Oran ne lan? Subliminal haç işareti falan ne bileyim. Hemen yiyelim şu pork chop'ları. Hop. Ve hızlı koşabilelim böylece. Bu arada zombi yanıyor. Yanıyorsun madem, niye geliyorsun? Hani bu zombiler akıllanmıştı 1.5'te. Lan beni de yaktı. Lan yanıyorum. Ha, tamam geçti. Vay be. Vay pislik. Evet. Demir var 3 tane. Güzel. Siz sonra pişersiniz. Önce diğerlerini kırsaydım. En azından biraz daha pişerdi. Bak böyle hızlı matematiksel düşünmek lazım. Devam edelim yolumuza. Biraz çevreyi keşfetmeye çalışıyoruz. Evet, çünkü yani ilk gece toplanacak gereken her şeyi topladık. Kömürümüz var, meşale yapabileceğiz. Demirimiz bile var yani. Genelde ilk gece olmayan bir şey. Yün bulduk. Bu süper bir durum. Süper ötesi bir durum hatta. İşte ne bileyim. Abicime. Bu arada gece oluyor. Hemen bir tane mağara yapmak lazım kendimize. Ya da direkt benim şeyim. <laughs> Fantezi bu ya. Size ne yani? Hemen koyalım. Bir yatak çakalım şuraya. İleride görüntüde acayiplikler oluyor, görüyorsunuz. Ve yatalım. Zombi mombi gelir başına durur, bunlar hikaye gelirse gelsin. Geleceği varsa göreceği de var. Ha, Creeper gelir, orası ayrı bir durum. Ve çöl buldum. Yani ben çöl bulduğumu araştırmadan geçmem. Çünkü çölde köy bulma ihtimali falan çok yüksek. Desert Temple. Yani çok bulunuyor. Neden bulunuyor? Onu da tabii açıklaması. Ya ben öyle tahmin ediyorum. Şimdi çölde ağaç yok, hayvan yok, bir şey yok. Bomboş bir mekan. Acımış notch çöle. Demiş şuna da işte bir güzelliği olsun demiş. İnsanlar çöl görünce kaçmasın demiş. Yok, çölün bir amacı yok yani. Ha, bir geceleyin çıkıp XP toplayacağım diye savaşabilirsin. Çölün diğer bir şeyi.
Kullanım şekli. Bu arada biraz sugar cane var şurada, onları da alalım. Ekeriz. Bir tanesi bile yeter yani bize. <laughs> Şey bulduk bu arada, bataklık bulduk sol tarafta gördüğünüz üzere. Her türlü <laughs> biyomla karşılaştık herhalde. <laughs> Ama ne bileyim yerleşmedim hala. Yani bence sakıncası yok ve orman bulduk. Ve suyun kenarında uzun bir ağaç buldum. Ben ağaç ev yapmadan duramam. Hem de bir taraf çöl. Gece savaşabilirim. <laughs> Şurada balçık avlayabilirim. Çünkü balçıkla, yani balçık dedim, slime işte. Bol bol şey yapabiliriz. Ne onun adı? İşte pistonlu mistonlu işlemler yapabiliriz. Fantastik olur yani. Ama yine de şöyle önce de tabii bir de orman araştıralım. Araştırma merakı. Alamadık lan kakaoyu. Aldık. Birkaç tane yeter şimdi. <laughs> Elimde bulunsun diye alıyorum sırf yani. O derece saçma fantezilere sahibim. Tik diyelim, ne diyeyim. Aha tavuk. Tavukları seviyorum çünkü şey çıkıyor içinden. Nedir çıkıyor ve o tüy sayesinde ne yapıyoruz? Arrow yapıyoruz. Evet, adı aklıma. Ha, ok. Evet, neredesin bebeğim? Geber. Bu arada video dönüştürme işlemi de sonunda bitti. O şurada koca bir ağaç var ama su kenarında olsun istiyorum. Neden? Fantezi bu ya. Suya atlayacağım. Bu arada yer full yeşillik gidiyor burada. Bayağı bir çalılık var. Jungle Bush diye geçiyor. Bush. <laughs> Baş diye mi okunur? Bush diye mi okunur? Bilmiyorum. Ama bizim Türk milleti baş lafını duyar duymaz bile <laughs> abuk sabuk şeyler anlayabildiği için. Biz ne diyelim? Bush diyelim. Evet. Şurada kar gördüm. Oraya gitmeyeceğim. Dağ mı var orada? Aa, düştük. Dağ ve jungle bir araya geldi mi nefret ediyorum. İlerle ilerleyebilirsin yani. Zavallı koyun sıkışmış. Gebersin. Beter olsun. Onlar bana az çile çektirmediler. Onları bulacağım da yatak yapacağım diye. Az çile çektim hatırlamıyorum bu oyunda. İlk böyle 5-6 günü bile geceleyin sabaha kadar bekleyerek geçirmek zorunda kaldığımı. Ya da endermanlar görüp bir enderman partisi içinde kendimi bulup <laughs> elimdeki tüm kumları, toprağı, taşı altıma koyup <laughs> 40-50 blok yukarıda sabahladığımı biliyorum. Bu arada belki Jungle Temple buluruz lan şansımıza. Bakayım başlangıçta size ne yazmıştım? İbrahim yazmıştım. O zaman mümkün değil. Ben de bu şans varken nah buluruz. Evet, Ocelet bulduk. Benim tabirimle Orelet. Evet, ne yapalım bilmiyorum. Ya şu an sadece mal mal dolaşıyorum. Konuşmaya çalışıyorum. Ya işte fantezi bir mekan arıyorum. Ne diyeyim ya. Burada da kar çıktı. O zaman dağa doğru gidelim bari. Ne diyeyim. Belki dağın diğer tarafında güzel bir şeyler vardır. Hiç belli olmaz. Al.
Ah. İşte ormanda ilerlemek de zor iş ya. Lan niye yetişmedi? Üf. Lag'dan geberiyor şu an. Umarım böyle aksiyonlu bir sahne yaşamayız bu lag'la. Çok kötü olur yani öyle bir durum olursa. Evet. Sessiz kaldığım anlar. Konuşacak bir şey bulamadım. Evet, burada böyle bir dağ gölüne çıktık. Mağaralar var filan var. Manzara çok güzel. Hatta fotoğrafını çekeyim, sizi mi kıracağım? Al işte. Mala bağladık yine. Ve korkunç bir ses duyar gibi oldum. Minecraft'ın korkunç... Aha, balkabağı. Özellikle madenlerde çıkan iğrenç seslerinden birini duydum sanki daha demin. Ve bu balkabağı tek mi geziyormuş burada? Hem de öyle gıcık gizlemiş oraya. Yani 40 yıl uğraşsan bulamazsın yani. Sanki saklanmış. Aramaya devam. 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 Devam, devam, devam. Ney? Tövbe. Aman Allah'ım. Yok, bu normalmiş lan. Aman Allah'ım. Neler oluyor? <laughs> O tarafa da gidiyorum. O tarafa da nereye gidelim? Dağlara doğru gidelim bari. Dağlara kaçalım. Evet. Ve burada orman bitiyor mu? Bitiyor. Güzel. Jungle Temple Memple yok. Şu tarafa doğru da bir gidelim. Ormanı bitirelim. Kar da güzeldir. Kurt bulunur bol bol. Kurtları seviyoruz. Kemik buluruz, evcilleştiririz ve bizim için kapışırlar. Bizi korurlar. Evimizi koyarız. Gül. Gülleri seviyoruz. Evet. Evet. Ve dağlara geldik. Dağlar istemiyorum. Düzlük çıkar diye ummuştum. Yani yeşillik çıkar diye ummuştum. Bu da yeşillik belki ama dağ sonuçta. Burada MC Patch ile Better Grass falan yapsak fena olmaz hani yani ya. Neyse. Yani şurası hiç dağ gibi duruyor mu ya? Toprak. Ya şunun yan tarafında niye ot çıkmaz sanki bilmiyorum. Minecraft niye onu düzeltmiyor? Evet. Geldik böyle bir mekana. Buraya yerleşilir mi? Dağların olduğu bir yere bence yerleşilmez. Ama ne bileyim, belki yaparım. Hiç yapmadım sonuçta. Bölüm de çok uzun olsun istemiyorum açıkçası. Acaba diyorum videoyu durdurup bir yer bulup öyle mi dönsem? Şuraya bakıyorum. Şöyle suyun kenarında bir mekan var mı diye.
Ağacın üzerine ev yapmak da faydalı hani yani canavar manavar gelmez. Ama mekan hoş değil ya. İlk gördüğüm yere mi gitsem ki, çöl vardı bir tarafında. Oraya istediğim gibi yapı yapar. İstediğim gibi hayvancılık yapar. Harbiden ben oraya niye yerleşmedim? Hemen oraya gidiyorum. Hemen. Hatta videoyu durduruyorum. Oraya gittiğimde geri açıyorum. Ya da daha güzel bir yer bulursam oraya giderim, bilmiyorum. Beyler. Lagı görüyorsunuz değil mi? Şurada terk edilmiş bir maden var. Büyük bir ravin var. Terk edilmiş maden ve madenler yığıntısı ve bol bol lav da burada devam etmekte. Buraya ineceğim <laughs> beyler. Buraya ineceğim ama şu anda bir görüntü yenilemesi yapmak için şöyle yapıyorum. Orada bir yerde sonuçta burayı biliyoruz. Oraya ineceğim. Ben aramaya devam. Evet arkadaşlar. Uzun bir geziden sonra böyle güzel bir mekan buldum ve evimi buraya bir yere yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi lav var. Çok işimize yarayacak. Ama yatağım kayboldu ilginç bir şekilde. <laughs> Nerede bilmiyorum. O yüzden bir yatak yapalım bir de. Şöyle neyse şuraya koyalım direkt. Bir şey olmaz umut ediyorum ve sürpriz olmadı. <laughs> Karşıda bunu buldum. Hiç böyle yatacağımı düşünmemiştim o sırada. Ve bunu bulunca tabii ki buraya yerleşmeye karar verdim. Burada da orman falan var. Dedim böyle bir şey bulup da yani daha içine bakmadım gerçi. Hiç bakmadım. Direkt bu lavın oraya geldim. Dedim lav var diye yerleşiyorum falan diyeyim dedim. Bilmiyorum, o anda uydurdum işte. Fakat <laughs> yatak tüm planlarımı bozdu. Umarım içinden güzel bir şey çıkar. Hiçbir fikrim yok. Hiç gitmedim. Bu arada koordinatları da göstereyim. Bu CD yazıp girerseniz işte eksi 640, eksi 820 o civarda bir yerde göreceksiniz burayı. Zaten herhalde içinden aynı şey eşyalar çıkıyor aynı CD yazınca diyebiliyorum. Hiç kılıcım yok. Hiç kılıcım yok. Nasıl bir laf? <laughs> Kılıcım yok. Hemen bir tane taş kılıç yapalım. Ne olur ne olmaz. Baltam kazmam da mı yok ya? Bitirmiş miyim lan kazmayı? Ne kazdım ki ben? Allah Allah. Yatağım ilginç bir şekilde kayboldu. Onu bir yere koyup uyumuştum gece olunca ama. Ve aşağıya doğru iniyoruz. Ben bu şekilde iniyorum. Şuraya duruyorum. Hiç riske atmadan kendimi. Kaza kaza. Çıkarken de bunları koyup çıkıyorsunuz yani. İlk işim şunu kazmak. Ve yalnız sizin için bir şey yapmam gerekiyor. O da ne biliyor musunuz? Hiç yer yok mu lan? Püh. Git git. Kömürlerim nerede? Ben bir yerde ölmüştüm. Sanırsam orada hepsi kayboldu. Püh Allah belanı. Neyse biraz karanlık olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Brightness sonda mı? Sonda. Şu TNT'leri de topluyorum hızlıca.
Fakat yer yok. Şey atıyorum. Oak sapling'e gerek yok. Burada çok var. Bunu da at. Bunu at. Ne, sandığa koyalım dur. Ve sandığı açmış olduk. Altın ve kemik çıktı. Çok da iyi değil. Ama olsun. Çürük eti at. Sandy at. Smooth sandstone at. Ma. Ya da at. Sen şu dursun. Şeye at. Neye at? Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şimdi yeter herhalde. Altın ve kemiği al. Zümrüt çıktı. Köy bulursak iyi bir durum. Yoksa değil. Çürük et de al hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yine aynı şeyler. Hepsi de burada genelde çürük etli kemik ve altın çıkıyor. Hadi elmas. Yok. Maalesef şansınıza küsün. Yani şansıma küseyim daha doğrusu. Kırdım şimdi hepsi geri gelecek, lanet olsun. <laughs> Neyse. Ev olarak direkt burayı mı kullanırım? Yoksa yana bir ev mi yaparım? Burası süsümüz mü olur? Bilmiyorum. Yer smooth sandstone'da herhalde. Değil mi? Şurası değil. Orası keskin mi? Yok, karışıkmış. Neyse koyalım işte. Bozmayalım yapıyı. Ya da boz gitsin anasını satayım ya şimdi. Hı. Ne? Yetmedi mi? Lan kaç tane aldım lan, nasıl yetmiyor? Aynı şeyde şey işte aşağıya ya. Allah Allah. Neyse biz de ne yapalım? Kendileri bilir. Evet. Burayı ev edinebilirim. Edinmeye de bilirim. Yana da yapabilirim. Böyle bir yapımız var. Buraya merdiven koyar çıkarız ne bileyim. Sonra bakalım ne vardı. Sanırsam şu yan şeyler nereden gidiliyor lan? İçeriden değil mi geç? Ha, içeriden tabii şuradan. Evet, burası var gördüğünüz gibi. Böyle tepeye çıkabiliyoruz. İşte böyle bir mekanımız var. İsterseniz evi buraya yaparım. İsterseniz burada orman var, güzel düzlük var, kar var. İşte şuraya bir ev yapabilirim. Burası süs olur yani. Şu etrafı biraz kazarım, açığa çıkartırım. Çünkü gömülü biraz. Şu şekilde kazarım ben. Her neyse, ne yapmamı istiyorsanız ona göre, size göre, dediğinize göre yapmak istiyorum. Artık videoları arka arkaya çekip koymayacağım. Çekeceğim. Size görüşünüze göre devam edeceğim. Ne yapmamı istiyorsanız söyleyin, ona göre yapalım. Bölüm çok da uzun olmasın. Burada bitireyim. Böyle mekan bulduk. Evi ya buraya yana yapacağım. Güzel bir mekan çünkü orman var. İşte su var, bilmem ne. Lavım var, ne bileyim. <laughs> Yani ben bu taraf buraya bir yere yapma taraftarıyım. Yani şuraya bir yere, yeşilliğe bir yere mi yapayım? Yoksa işte bunu ev olarak mı kullanayım? Bilmiyorum. Şu ağaçları kırıp şuraya bir ev yapabilirim. Değişik değişik şeyler yaparız buralara. Geniş alanımız var. Değişik çiftlikler, miflikler, her şeyi yaparız. Ne istiyorsanız dediğim gibi belirtin. İşte ona göre biz de yaparız diyeyim. Size göre hareket etmek istiyorum. O yüzden mümkünse eleştirilerinizi, beğenilerinizi, dislike'larınızı, like'larınızı, her şeyinizi bekliyorum. Biraz aktif <laughs> izleyici olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi oyunlar diyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Aha.